Karaca Hatır, Kenan Erçetingöz'le Yüz Yüze'yi sunar.
Yepyeni bir YouTube programından hepinize iyi günler diliyorum. Bodrum sezonunun sonuna geldik. Ekim ayının ortalarındayız ve tabii ki Maçakızı'ndayız. Hiç kuşkusuz Bodrum'u dünya sahnesine taşıyan en önemli mekanların başında Maçakızı geliyor. Uluslararası bir turizm destinasyonu yaratılmasında Maçakızı'nın ve sevgili şefimizin payı çok büyük. Aret Sahakyan'la birlikteyiz. Hoş geldin Aret.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. O zaman seninle bir sezon sonuna doğru kadehimizi kaldıralım.
Teşekkür
Evet Aret, sen de şeyden başlamak istiyorum. Yepyeni bir mekandayız. Ayla Restoran.
Evet.
Ayla Restoran fikri nereden başladı? Nasıl doğdu? Kaç yıldır Maçakızı'ndasın? Oradan devam edelim.
25, 24 sene aslında. 25. yazımızı bitirdik.
25 sene Yaz.
25 senedir. 25 yaz. Bitti. <laughs> Bitirdik. Ayla tabii bizim kalbimizde bambaşka bir yeri var Ayla Hanım'ın. Çünkü Maçakızı'nın kurucusu, yaratıcısı.
Tabii.
Onun için, onun hatırası için dedik bir restoran yapalım. İsmini de Ayla koyalım.
Öyle başladı diyorsun.
Öyle başladı.
Peki senin 25 yılın olmuş. Şöyle gördüğüm kadarıyla bu sektörde, gastronomide hiç ön plana çıkmıyorsun. Sevmiyorsun, reklamı sevmiyorsun. Diğer aşçılar şovlar yaparken.
Evet, herkes öyle diyor, doğru.
<laughs> Sen niye sevmiyorsun reklamını?
Ya sevmiyorum değil ama benim karakterim öyle. Yani ben öyle hep kendimi ön plana atayım, göstereyim değil. Yaptığım işimle, yemeklerle kendimi tanıtmak, öyle ispatlamak istiyorum kendimi.
Evet. Ve ispatladın.
Görenler görüyor.
<laughs> Gören görüyor diyorsun. Çok zarif ve çok sempatik bir şefimizdir. Maçakızı'nın baş aşçısıydı. Bütün restoranın içindeydi. Şimdi Ayla restoranıyla yepyeni bir menü yarattı. Bu menüyü de konuşacağız ama menüye geçmeden önce şunu konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta sonu sanıyorum çok güzel bir davet yaptın. Bu çok önemli bir davet.
Çok güzel.
Türkiye'nin Michelin yıldızlı şeflerini davet ettin.
Bir araya getirdik.
Kimler geldi dinleyelim.
Tabii Maksut Aşkar geldi. Cenk geldi.
Cenk Deben Sasun.
Deben Sasun, Osman Sezener.
Odur'la.
Odurla'dan. Ondan sonra Ozan Kunbaşar, Vino Lokal ve Osman Serdaroğlu.
Evet.
O da Terroir'dan. Pınar Taşdemir, Araka'dan. Yani bütün bu şefleri, birkaç kişi daha vardı fakat katılamadılar rahatsızlıkları dolayısıyla. Tabii böyle.
Teşekkürler.
Bunlar Ayla'nın yeni menüsünden biraz sonra konuşacağız.
Evet. Tadımlar. So böyle güzel bir etkinliğimiz oldu.
Amacı neydi etkinliğin?
Amacı bu Michelin şefleri bir araya getirip bir hafta sonu yapmak ve aynı zamanda bütün şeflere teşekkür etmek, onları da ön plana çıkarmak, onları da Bodrum'u tanıtmak gibi bir şey oldu.
Wow.
Çünkü burada biz küçük bir ekibiz Michelin yıldızı olarak. Öbür İstanbul tabii ve Odur'la daha geniş bu konuda. Bodrum'un da bir culinary destination olduğunu göstermek için aslında yaptık.
Tabii. Çok güzel bir şey yapmış.
Evet.
Herkes kendi, bütün şefler kendi tabağını yaptılar.
Evet. İlk akşam, cuma akşamı ben şefleri Ayla'da misafir ettim.
Evet. Kendi menünü.
Onlar, evet, onlarla bir yemek yedik. Güzel bir akşam oldu. Ertesi günde herkes birer tabak yaptı. 8 kursluk bir menümüz vardı.
Wow.
Herkes çok beğendi. Bayağı kalabalıktı. 120 kişilik bir davet.
Bu sadece davetliler ama.
Evet, evet.
Değil mi?
Şeyler de ertesi günü, pazar günü de bir brunch yaptık. Yine şefler birer bir şeyler yaparak daha böyle casual bir yemek durumunda güzel bir pazar günü geçirdik.
Bu tip olaylarda Michelin yıldızlı şefler yani diğer şeflerin neler yaptığını görüyor, tadımlıyor, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Bilgi dağarcığı açılıyor.
Bilgi açısından ve herkes için de hem bizim mutfakta çalışanlar hem onların da beraber getirdikleri elemanlar için çok güzel bir
Müthiş bir olay.
eğitim oldu aslında. Çünkü onlar da gördüler. Bizim mutfakları da gördüler, çok beğendiler. Beraber çalışmak hakikaten çok güzel.
Bravo.
Evet.
Evet, şimdi geçelim Ayla'nın menüsüne. Ayla'nın menüsü ilginç. 3
Üç perdeden oluşuyor. <laughs>
3 tiyatro perdesinden oluşuyor. Sonunda da final var. Perdeleri şimdi tek tek birinci perde, ikinci perde ve üçüncü perde olarak şefimizden dinleyeceğiz. Ama ben tabii ki Türkiye'de maalesef ne paylaşırsanız paylaşın yemekler konusunda hemen fiyat soruluyor.
Evet.
Kaç para? Kaç para? Aa çok pahalı. Aa bilmem ne. Yunan adaları daha ucuz falan diye konular oluyor.
Var, var. Maalesef öyle.
O konuları konuşacağız. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Hani o meşhur lahmacun var ya, 850 liralık <laughs> lahmacun. İşte burada bu işin yaradanı, o olayı başlatan adam burada. Onun hikayesini de az sonra dinleyeceğiz. Şimdi Ayla menüsündeki bu 3 perdelik tiyatro oyununda kişi başı bir kişi 225 euro.
Doğru.
Yaklaşık 10 bin lira civarı.
9-10 neyse artık ondan sonra o kadar
225 euro olmaz tabii canım.
1000 liranın lafı olmaz. <laughs>
Ve şarap eşleşmesi de yaparsanız ona kaç para veriyoruz?
150 euro.
150 euro. 150 euro yine kişi başı şarap eşleşmesi yapıyoruz. Tabii ki şöyle bakmak lazım olaya. Maçakızı gibi bir yerde Bodrum'un en güzel manzarasında, ortamında ve Aret gibi bir şefin menüsünü tadıyorsunuz. Birinci perdede okuyorum. Salatamız var. Beetroot, pancar, köz tarla domates, kırmızı çam fıstığı.
Evet.
Devamında palamut, üzüm ve susam. Devamında barbun, incir, nar ekşisi. Şu oluyor herhalde.
Evet.
Hemen bunu gösterelim.
Barbunumuz burada.
Barbun, incir ve nar ekşisi. Devam ediyoruz. Devamında da tütsülenmiş et dilimleri, bahçe domatesi, mor fesleğen.
Evet.
Şimdi bu birinci perdeden sadece bir tane mi seçebiliyoruz?
Bir tane seçiyorsunuz.
Evet, ondan sonra devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. İkinci perdeye geçiyoruz.
İkinci perdede börek, kereviz, kamembert peyniri, sebze sosu, iç pilav, mavi yengeç, kabak çiçeği, rezene, bargille karidesi, sumak ve kalamar, fermente biber, ceviz. Devam ediyoruz. Üçüncü perdede ızgara laos, dry age laos, cibesotu, köz limon, kidonyo suyu, böcek ıstakoz, uykuluk, isli patates. Burada merak ettiğim bir şey var. Böcek ıstakozla ben biliyorsunuz sakatat çok severim. Kokoreç, uykuluk. Böcek ıstakozla uykuluğu ilk defa yan yana nasıl bunu nasıl buldun, nasıl düşündün, nasıl yaptın?
Yan yana, evet. Şimdi tabii ıstakoz kendi has özel bir tatlı ve onun bir özel bir tadı var ama uykuluk hakikaten benim için çok önemli bir yeri var.
Evet.
Ve ben hep böyle deniz mahsulü ve eti eşleştiriyorum. Tabii biraz da Amerika'dan geldiğim için surf and turf gibi <laughs> olabilir. Ve bunu bizim yörenin versiyonu olarak işte buranın kuzusunun uykuluğu, buranın böceğiyle beraber eşleştirdik onu.
Evet.
Hakikaten çok başarılı bir tabak oldu.
Diğer şefler ne dedi bu uyuma?
Çok beğendim.
Biz bunu nasıl atladık diyorlar mı acaba?
Evet.
Öyle oluyor mu? Hayır, sizin
İçinden söylemiş olabilir, onu bilemiyorum.
şefler arasında böyle oluyor mu? Yani bunu ben niye yapamadım? Senin de olmuş mudur öyle?
Olmuştur tabii, olmuştur.
Olmuştur değil mi?
Niye düşünemedim dediğim olmuştur tabii.
Olmuştur.
Tabii.
Devamında da dana pirzola yine dry age devam ediyor. Ben herhalde mantıyı atladım mı burada?
Evet.
Mantı hangi perde?
Mantıyı okuduk ama başlığını söylemedik. Mantı ikinci perdede.
İkinci perdede.
İkinci perdede mantı olarak rezene yazdık ama başlığı mantı.
Heh, mantı. Evet, mantı. Bu da meşhur Maçakızı'nın mantısının Ayla Hanım versiyonu.
Mantısının, evet, doğru.
Peki bu, sana şunu sormak istiyorum hemen menü önümüzdeyken. Yani mantıyı sosyetikleştiren aşçısın.
Evet.
Bunu nasıl <laughs> bunu planladın mı, nasıl düşündün? Yani lahmacunu da aynı şekilde.
Aynı şekilde, evet.
Yani ben tabii ki şeye karşı değilim. Yani Türk lezzetlerimiz niye daha güzel uyumla yapılmasın? Tabii ki yapılsın. Sen bunu nasıl düşündün? Yani mantı bizim Maçakızı'nda ana menümüzde var zaten. Saray mantısı sanıyorum.
Evet.
Şimdi de değişik bir mantı.
Tabii o mantı, Maçakızı'nda olan mantı herkesin bildiği ve bu pazar günleri büfede olan bir mantımız.
Evet.
Bu da geleneksel Ayla Hanım'ın yine getirdiği ve taşıdığı bir şey maça kızına.
Evet.
Ben onu alıp bu Ayla restoranında biraz daha değişik yorumladım. Tabii bunun içinde fermente edilmiş rezene var.
Evet.
Onu etle değil de daha çok sebzelerle yaptık.
Bir tadalım.
Ve biraz yoğurdu var. Aynı zamanda da fırınlanmış tavuk kemikleriyle yapılan güzel bir sos var ki o hakikaten onu değişik bir yere getiriyor.
Fırınlanmış tavuk kemikleriyle.
Kemiklerinden bir sos yapıyoruz. Yani böyle nasıl ki kemikler et kemiğinden yahut da dana kemiğinden yapılan sos gibi, demi-glace demeyeyim ama çünkü içinde şarap yok bunun.
Evet.
Ama onu andırarak tavuktan yaptığımız bir sos var. Çünkü bizim mantı tavuk suyuyla servis ediliyor zaten.
Aynen öyle.
Burada da biraz değişik yorumladık.
Çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Peki bu Ayla menüsünü yaparken nelere dikkat ettin? Neler düşündün? Çünkü çok değişik bir menü. Üç perde ve hepsinden birer seçenek.
Evet.
Yani üç kors seçebiliyoruz.
3 kors seçiyorsunuz. Tabii başında ve sonunda da yine sürprizler var. Benim hazırladığım, yani sonunda 8 korsla bitiyorsunuz.
Sürprizler var. Bitiyor.
Şimdi menüyü hazırlarken ilk düşüncem bütün yöresel, buranın Ege bölümünden, işte tedarikçilerden, üreticilerden bulabileceğim en iyi ürünler. Sebzesi olsun, meyvesi olsun dolaştım.
Dolaşıyor musun böyle? Köyleri mi dolaşıyorsun?
Tabii köyleri dolaştım.
Yani o zaman bu çevredeki bütün köylüye de katkın var senin.
Doğru. Evet, bir katkımız var bu konuda.
Evet.
Mesela zeytinimiz olsun, zeytinyağımız olsun, balımız olsun, işte domatesinden rezenesine, enginarına kadar bunları bu yörede, Ege yöresinden bulduğumuz ürünlerle bir menü yaptık. Bunun tabii balığı da, eti de hepsi, mesela kuzu Balıkesir'den, efendime söyleyeyim bütün balıklar Ege'de, burası hatta en kuzeye çıktığımız Çanakkale, işte böcek oradan geliyor.
Ege. Evet. Tabii.
Bunlara çok dikkat ettim ve sadece kullandığım ürünler yerli ürünler. Hiç ithal bir ürünümüz yok bu menüde. Bir maça kızında var tabii ama burada hep Türk ve yerli ürünlerle bir menü yarattık.
Yerli ürün. Bir menünün oluşması ne kadar süre alıyor? Yani onu onunla buluşturmak, bunu bununla buluşturmak ve
Tabii ilk aşamada bayağı bir uzun zamandı. Yani uzun bir zaman alıyor. Hem ürünleri bulmak, hem bunu kafamda oturtmak, bunu toparlamak bir zaman aldı.
tabii.
Fakat son birdenbire, yani hiç bir araya gelmiyordu, düşünüyordum nasıl olacak, <laughs> yani bulamadığım şeyler vardı, eksikler vardı, düşündüğüm şeyleri bulamıyordum.
Mide ağrıları giriyor mu sende de?
<laughs> Evet. Tabii stres ve böyle bir iki ay stresteydik.
<laughs> Tabii kesin stres değil mi?
Çünkü, ama bir gün bir sabah bir kalktım, birdenbire ampul yandı.
Vahiy mi geliyor?
<laughs> Ve her şey bir araya geldi.
<laughs> Oluştu yani.
Oluştu.
Vay, çok güzel bir menü.
Oluştu. O günü bekliyorduk demek ki.
Peki Aylayı kapattınız sanıyorum.
Evet, bir gün evvel kapattık.
Bir gün evvel
Ay sonuydu. Dün kapandı, son günüydü.
Yeni sezonda.
Sezonda seneye yine
Başka bir menüyle mi devam edeceksin?
tabii menümüz değişik olacak. Belki çok mesela mantı gibi bir hakikaten tabak çok beğeni aldı.
Evet. Bence de.
Onu mutlaka menümde tutarım.
Müthiş. Koyacaksın.
Ama onun dışında %70, %80'i değişecektir. Yeni ürünler, yeni bulduğumuz tedarikçilerle çalışacağız tabii. Evet.
Türk mutfağını nasıl görüyorsun? Gastronomideki yeri nedir? Dünyadaki yeri nedir? Sen uzun yıllar Amerika'daydın. O konuları da konuşacağız ama senden öğrenmek istiyorum. Türk mutfağının dünyadaki yeri ne sence?
Şimdi Türk mutfağı çok değerli bir mutfak aslında. Çünkü her yörenin değişik yemekleri var. Fakat herkes tabii bunu tanıtamıyoruz veyahut da tanımıyorlar yurt dışında. Çünkü herkes bizi kebap veyahut da işte dönerle biliyorlar belki.
Tabii. Sebebi ne sence? Mesela benim Miami'ye gidiyorum. Türk arkadaşlarım var.
Evet.
Restoran açtılar. Çok da başarılı restoranlar açtılar ama maalesef oraya şey yazamıyorlar. Turkish cuisine.
Evet.
Grek cuisine yazıyorlar.
Tabii o daha tanınmış bir cuisine.
Evet.
Yani Amerika'da hele herkes Greek cuisine biliyor. Fakat şimdi yani Türk mutfağını da az çok bilenler var. Çünkü Türkiye'ye gelen turistlerin çoğu bu Türk mutfağını, Türk yemeklerini tattığı zaman hakikaten hayran kalıyorlar.
Tabii.
Ve bir hareketlenme var ama bunu biz şefler üstümüze vazife daha ileriye götürmemiz lazım.
Kendi çabalarınızla.
Evet, tabii bizim çabalar. Evet.
Kesinlikle tanıtım olmadığını ben de inanıyorum. Ufak ufak şimdi Michelin'le onunla başladı.
Tabii bunların çok faydası var Michelin'in ve Turizm Bakanlığı da hakikaten iyi çalışıyor bu konuda.
Evet.
İşte Go Turkey olsun, şu olsun bir sürü reklamlar görüyorsunuz ve burada da çok çekim yaptık o konuda.
Evet.
Bence daha ileriye gidecek, daha iyi olacak. Biraz zaman var ama oraya geleceğiz.
Peki şimdi Aret'in geçmişinden biraz başlayalım. Amerika'da herhalde ne okudun?
Ben orada ekonomi okudum Amerika'da. Üniversiteye gittim orada ve hiç Türkiye'de yemekle falan uğraşmamıştım yani işte pişirmemiştim <laughs> öyle bir şey. Zaten genç yaşta gittim Amerika'ya. Fakat orada öyle işte arkadaşlara üniversiteye giderken yemekler yapıyorum, denemeler yapıyorum, bir araya geliyoruz. Hakikaten baktım bu seviyorum da bu hoşuma gidiyor. Sonra tabii bir kız arkadaşım vardı, İtalyandı. Babasının İtalyan restoranı vardı. Orada girip bir şeyler yaparken böyle bunun içine düştüm. <laughs>
O kız arkadaşınla evlenmedin mi?
Kısa bir süre, çok kısa, çok kısa.
Kısa bir süre. Boşanınca da zaten restoran işi bitti.
Gitti, evet. O,
İtalyan mutfağını orada mı öğrendin?
orada yani az çok bir şeyler öğrendim.
Hmm.
Ama benim hakikaten profesyonel bir mutfakla tanışmam, Sahir'le beraber tekrar onun restoranına gelip oradaki onun bir tane danışman şefi vardı.
Evet.
Danışman şefi Fransızdı. O zaman da Nouvelle Cuisine yeni başlamıştı.
Hmm.
Nouvelle Cuisine'in hakikaten en top şeflerinden biriydi. Fransa'da iki Michelin yıldızlı bir şefti. O da Washington'a gelmişti.
Onun yanında ilk olarak Nouvelle Cuisine'le tanıştım. Oradan gördüğüm ve hakikaten böyle <laughs> heyecanlanarak anlatıyorum bunu. Çünkü çok bambaşka bir şeyle karşılaştım. O beni hakikaten heyecanlandırdı ve mutfağa devam edeceğime orada karar verdim, sevdirdi.
Sevdirdi. Öyle mi?
Evet.
Peki Sahir'le, Sahir Erozan Maça Kızı'nın sahibi, Sahir'le dostluğun, arkadaşlığın?
Dostluğum üniversite zamanında başladı.
Ha, aynı.
Oradaki, onunla aynı zamanlarda Amerika'ya gitmişiz biz. Orada üniversitede karşıma çıktı. Orada bir dostluk başladı. Sonra işte ben kendi yolumda öbür restoranda çalışırken o da kendi restoranlarını açıyordu, kulüplerini açıyordu.
Washington'da Cities çok da meşhur bir restorandı.
Washington'da. Cities restoranı. Evet, evet, meşhur bir restoran.
Bütün politikacılar, ünlüler o restorana geliyordu.
Orada geliyorlar, evet.
35 sene oldu Sahir'le birlikteliğiniz ve 25 senedir Maça Kızı mekanda baş şef olarak gerçekten çok önemli bir pozisyonda.
Evet.
Yani burası tabii ki doğal ve şık da otel aynı zamanda ama en önemli şey yemek.
Doğru. Yemek.
Restoranın menüsü.
Evet.
Bunda çok büyük katkım ve başarım var. Peki 25 yıl aynı mekanda olmak becerileri köreltmez mi? Köreltmiyor mu yani?
Hani çok doğru bir soru aslında. Olabilir. Çünkü öyle bir yere takılıp kaldığınız zaman bazen <laughs> öyle şey atlar gibi blinderlarınız oluyor ve göremeyebilirsiniz de. Fakat yani, tabii Sahir'e de teşekkür etmem lazım. Onun da vizyonu çok büyük.
Tabii.
Biz sezonu bitirdikten sonra mutlaka bir 10 gün, 2 hafta Avrupa turu olsun, Güney Amerika turu olsun veya Kuzey Amerika böyle bir turlar yapıyoruz. Bütün yeni trendleri, işte herkes neler yapıyor, onları girip tadıp görmek bizim için bir eğitim oluyor.
He, tabii. Ar-Ge araştırması, Ar-Ge araştırması tabii.
Ar-Ge araştırması yapıyoruz tabii. Onun için bu çok önemli ve her sene öbür sezona yeni fikirlerle, yeni görüşlerle gelip tekrar menüleri düzenliyoruz. O bana çok faydası oluyor tabii.
Peki bu şefler biraz ukala olur derler yani tabii. <laughs> Sen, hepsi <laughs> eskiler öyle mutfakta asar keserlermiş.
Artık <laughs> hepsi değil. Yeni nesil daha böyle nispeten. Evet, evet, evet.
Öyle mi?
Eskiden öyleydi tabii.
Sen gördün mü öyle kötü muamele?
Gördüm tabii, gördüm, gördüm.
Öyle mi?
Fransız şefler vardı, çok serttiler.
Peki kendi restoranı açmayı hiç düşünmedin mi?
Doğrusu düşünmedim. Çünkü şöyle, dediğiniz gibi ben çok böyle ortada görünüp onu yapmak, bunu yapmak değil de daha çok mutfakta yarattığımı herkese sunmak istiyorum. Şimdi mutfak, tabii restoran iki bölümden. Bir back of the house dediğimiz yani mutfak, bir de ön tarafı var, servis kısmı.
Tabii.
Ben mutfakta iyiyim. <laughs> Serviste iyi olmayabilirim.
Evet.
Ben hangi işte iyiysem onu yapıyorum.
He, okey.
Çünkü iki tarafı yönetmeye çalıştığınızda, çünkü onu çok kısa bir süre ilk başta yani İtalyan eşimle çok kısa bir süre yaptım ve gördüm ne kadar zor olduğunu.
Tabii.
Çünkü ben mutfağa konsantre olmak isterken ön tarafa konsantre olamıyorsunuz.
Aslında ikisi de birbirine uyumlu çünkü.
Evet,
Yani ne kadar iyi yemek yaparsan yap, garson biraz geç götürse olmayacak.
maalesef, maalesef.
O ikisini yönetmek biraz zordu. Ya da çok iyi bir metrodiniz veyahut da işte servis elemanınız biriniz olması lazım ki hatta bir müdürünüz ki onu yönetsin.
Evet.
O da onun için ben mutfakta olmayı tercih ettim. Gerisini Sahir hallediyor. <laughs>
<laughs> Sahirde çok güzel hallediyor. Peki gelelim lahmacuna.
Ha, okey. En büyük soru. <laughs> Senenin sorusu.
Şimdi Sahir Sahir Erozan'la da yaptık röportajımızı.
Yılların sorusu. Evet.
O da dedi ki açıklamaya çalışayım ama dedi yine anlamazlar dedi. Senden dinlemek istiyorum çünkü menüyü yapan sensin, lahmacunu maça kızına sokan sensin ve 850 lira fiyat koyan sensin. Nasıl oldu?
O her sene biraz yükseldi tabii. 850 ile başlamadı.
<laughs> Herhalde canım. En sonki fiyatı söylüyorum. Bu sene 2024 yazında 850 liraydı.
850.
Nasıl oldu onun hikaye? Yani ben lahmacun yakışmaz menüye falan düşünmeyip de nasıl koydun?
Tabii o akşam menümde yok lahmacun.
Tabii tabii. Plaj menüsünde.
Tabii gündüz plaj menüsünde, gündüz menüsünde. Ve lahmacun benim çocukluğumda en sevdiğim, hep yediğim, yine liseye giderken işte Nişantaşı'nda köşedeki Maraş lahmacuncusundan yerdim.
Ya böyle kutusu var kutuda.
Evet, evet, tepside dururdu.
<laughs> He, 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 evet.
Onlar biraz daha yumuşaktı. Biz bunu biraz geliştirdik burada. İyi ustalarım da vardı. Onlarla oturduk. Hakikaten lahmacunu iyi bir yere getirdik. Kullandığımız içindeki ürünler en iyisi. Tabii kullandığımız un değişik. Daha çıtır yapıyoruz, daha ince yapıyoruz. E, yine bunun dışında tabii lahmacun kendisi değil, bir de anlattığınız gibi mekanın konumu.
Şimdi onu anlatıyorum ama tabii ki ne zaman lahmacunu paylaşsam yine lahmacunda da yersin 100 lira, 850 lira lahmacun mu olur? Ben de diyorum ki bu lahmacunun içinde deniz var, manzara var, havlu var, şemsiye var, şezlong var, servis.
<laughs> Evet.
Denizde yüzüyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Tabii.
Size yanınıza lahmacun geliyor. Tabii ki kaliteli unu, eti, kıyması neyse kullanılan malzeme de var. Aret Şef'in bir adı var.
Bir, bir dokunuşu var.
Bütün hepsi bunların <laughs> dokunuş var. <laughs> Her lahmacunun altına bir imza atıyor Aret Şef.
<laughs>
Onun için 850 lira oluyor ama biliyorum yine kızacaksınız. Lahmacun 850 lira olmaz diyeceksiniz. Kimse kimseyi zorlamıyor. Arz talep meselesi. Ben burada lahmacun yemekten çok keyif alıyorum. Pide yemekten çok keyif alıyorum. Çok daha güzel, daha şekilli, daha stil, tarz olarak yapılıyor. Bunun da olmasında hiçbir sakınca görmüyorum. Artı şunu da söylemek istiyorum. Pizzaya 900 lira veriyorsunuz da niye lahmacuna laf ediyorsunuz yani?
Evet.
Pizza ile lahmacun. O yüzden biz geri kalmışız yani.
Doğru.
Hep biz bir ezik.
Evet. Biz lahmacunu öne çıkarmamız lazım. Nasıl İtalyanlar pizza öne çıkarmışlar, onu alabiliyorlarsa o fiyatı, bizim de lahmacun için almamız lazım.
Kesinlikle. Tabii. Kesinlikle katılıyorum. Peki başka böyle kafanda projelerin var mı? Aret, düşündüğün yani mekanla ilgili ya da başka mekanlar açmakla ilgili ya da aileyi başka yerlere taşımak gibi. Sanıyorum ki şu lafını kesiyorum.
Evet.
Sen Maçakızı'nın restoranını bıraktın Ali Ronay kardeşimize.
Şimdi Ali Ronay tabii onu ele aldı. Fakat hiçbir zaman bırakmış değilim.
Hı.
Çünkü o Maçakızı'nın bende <laughs> kalbimde yeri başka ve şimdi ikinci bir projemiz bu Ayla.
Bıraktın derken hani kafanı bu tarafa rahatlama açısından.
Evet, evet. Yani yine ikisi arasında gidip geliyorum. Çünkü oranın da bir yıldızı var. Onu bırakıp gidersem yıldızı kaybedersin. Çünkü orada olmam lazım benim.
<laughs> Tabii, tabii.
Onun için haftanın 7 günü buradayım. İki restoran arasında gidip geliyorum.
Gidip geliyorsun.
Ali çok güvendiğim bir arkadaşımız.
Senin zaten ilk,
Benim zaten o ilk Washington'da, Amerika'da benimle çalıştı. İlk benle mutfağa girdi.
evet,
Onun için istiyorum ki tabii Ali bunu alıp yürüsün artık.
tabii. Gençlere biraz ön açmak lazım.
Tabii. Evet. Burada da bir Yunanlı şefim var. O da benimle 12 sene evvel çalışmıştı.
Ha,
O da geldiğinde 25-26 yaşındaydı. Şimdi işte bu nasıl ki biraz evvel sorunda şey vardı, artık biraz böyle şey olmuyor musun? Körelmiyor musun? Çünkü tek başına olduğunda bazen takılıyorsun.
tabii.
Yani düşünemiyorsun her şeyi. Böyle iyi genç şeflerle beraber daha iyi bir yere geleceğiz, gelişeceğiz.
Yeni bir proje var mı diye sormuştum.
Proje şu anda yeni projem Ayla. Ayla'yı bir yere getirmek.
Ayla, Ayla.
Çünkü bu sene sezon kısaydı burada.
Kısa oldu, evet.
Önümüzdeki sene onu daha uzatacağız ve daha iyi bir yere getirmek ve Ayla'yı bütün dünyaya tanıtmak.
Kesinlikle bence proje olmalı diye düşünüyorum.
Projemiz o. Evet. Evet.
Peki o zaman istersen bir kahve arası verelim.
Tabii, memnuniyetle.
Karaca Hatır makinesiyle bir kahve içelim. Türk kahvesi közlenmiş.
O keyifli olur.
Ondan sonra sohbetimize devam edelim. Oh. Evet. Karaca Hatır makinesiyle yaptığımız kahvelerimizle birlikte sohbetimize devam ediyoruz. Biraz senin özel hayatından ilgili konuşmak istiyorum. Çocuğun var sanıyorum.
Evet.
Bir tane oğlum var. Biraz önce karşılaştık. <laughs> Dedim ki sen sömeliyer kurslarına gitmiş.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu Maçakızı'nda çalışıyor.
Çalışıyor. Evet.
Dedim sen niye babanın yolunda gitmedin mutfakta? Bir ara dedi çalıştım dedi ama sonra kavga ettik babamla dedi. <laughs> Ben, bu sonra bu bana göre değil dedim dedi. Niye kavga ettiniz çocukla?
Evet. Tabii şimdi yeni nesili <laughs> kötülemek istemiyorum ama onlar biraz daha değişik düşünüyorlar.
Ne gibi mesela? Hepimizde bu dert vardı ondan soruyorum sana.
Evet, evet. Bu yani çok maalesef, maalesef demeyeyim. Yani onların da düşünce tarzı daha değişik tabii.
Evet, evet.
Görüş tarzı daha değişik. Onlar alttan başlamak istemiyorlar. Hemen bir yere gelmek çok çabuk istiyorlar.
He,
Maalesef bu hele mutfakta hiç geçerli bir şey değil.
tabii.
<laughs> Bulaşık yıkayıp ondan sonra yavaş yavaş yukarıya çıkacaksınız.
Kesinlikle.
Merdivenleri yavaş yavaş çıkmak lazım. Ama onlar hemen olsun. Daha az çalışalım.
Ben niye bulaşık yıkayayım ya falan, ben aşçıyım falan diyorlar değil mi?
Evet, tabii. Doğru, doğru.
Tabii tabii. Aynen öyle. O yüzden mutfaktan uzaklaştı çocuk.
Evet, hatta benim bir başka bir şefim vardı. Ona verdim. Ben kendisiyle uğraşmak istemedim tabii. Onu da şeye verdiler. Kalamar ayıklanıyordu o günü. Oraya verdiler. 6 saat kalamar ayıkladıktan sonra ben balıkçı gibi kokuyorum dedi. Bir daha da <laughs> mutfağa girmiyorum dedi.
<laughs> Çok iyi. Gençlere buradan tavsiyen var mı?
Gençlere tavsiyem tabii mutfakta çalışan bütün gençlere hakikaten efendilikle ve iyi yaklaşımla çalıştıktan sonra ve şeflerinizi dinleyip onların gösterdiği yolda yürüdüğünüz zaman başarılı olursunuz.
Kesinlikle.
Efendilik çok önemli. Yani dik kafalı yapmamak ve öğrendiklerini de uygulamak onlar için çok iyi.
Çabuk sinirlenmeden.
Evet, evet.
Çabuk sinirleniyor gençler.
Gençler öyle.
Evet. Dediğin şey çok...
Önlüğü atıp gidiyorlar.
Evet, evet.
Onun için diyorum efendi olan elemanları seçiyorum ben.
Aynen <laughs> öyle.
Onlarla çalışmak daha kolay.
Peki en favori üç yemeğin ne?
Tabii ben deniz mahsulü ürünleri çok seviyorum.
Hı,
Hele bizim menüde işte bu barbun olsun.
tabii.
Ondan sonra şimdi palamuttan bir lakerda yapıyoruz. O da çok güzel.
Aa.
Ama tabii mantı en favori.
Ama hiç mantı yemiş halin yoksa. Böyle zayıf şefi ilk defa görüyorum. Nasıl?
Artık yeni yeni nesil böyle. Yeni nesil <laughs> ben de onları takip ediyorum.
Ha, yeni nesil ayak uydurmaya sen başladın yani.
Evet, evet. Maalesef etmem gerekiyor.
<laughs> Peki Türkiye'de müşteriler fine dining anlamaya başladılar mı?
Başladılar, başladılar, başladılar.
Şaraptan anlamaya başladılar mı?
25 sene evvel geldiğimde hakikaten çok zordu.
Evet.
Zaten o zamanlar şef menüsü nedir, şef nedir diye bir kavram da yoktu.
Yoktu doğru.
Yani o ilk geldiğim sene tek şef olarak tanıştım. Mehmet Gürs vardı.
Evet.
Mehmet, evet, o zaman Downtown vardı.
Mikla. Downtown, downtown doğru.
Onunla o zaman tanıştım. Yani o artık bir başlamıştı. Ve benim de buraya gelmem hakikaten Maça Kızı'nın da faydasıyla bir ekol başlattık.
Tabii.
Şimdi görüyorsunuz yeni yetişen şefler, şef restoranları hakikaten çok iyi bir yere geldi. İyi bir yere geldi.
Ama şimdi böyle her parası olan hemen bir şey, restoran açalım. Ya da gidiyorlar böyle ünlü bir restorana bir tane şefe diyorlar gel ben sana yatırım yapayım açalım. Sanıyorlar ki bu kadar basit sonra da kapatıyorlar ediyorlar.
O kadar değil, değil tabii.
Yani o kadar çok detay vardır ki o mutfakta
Tabii, tabii, tabii. Yani bir konsept yaratmak lazım. O konsepti yürütmek, onun peşinde gitmek ve biraz da altyapınızın olması, biraz değil, bayağı bir altyapınızın olması lazım.
bayağı bir altyapı lazım.
Çünkü bu iki günde yani bir senede, iki senede, üç senede öğrenecek bir şey değil.
Sabır lazım. Tabii sabırla.
Tabii, tabii. Ve vizyonunuz olması lazım.
Şimdiden mesela böyle şey düşünüyor musun? Seneye şunları koyarım diye kafandan geçiyor mu menüde? Öyle oluyor mu yani?
Ya aslında düşündüğüm şeyler var fakat 6 ay sonra açacağımız zaman bambaşka bir şeyler düşünmüş de olabilirim. Yeni ürünlerle karşılaşmış olurum.
Ya tabii, tabii.
Yeni tedarikçilerle, üreticilerle karşılaşabilirim. Yani şimdiden bir karar vermek istemiyorum çünkü önümüzde bir zaman var ve o zamanın trendine göre yapacağım menüler.
Benim anladığım kadarıyla aile restoranı yurt dışında açacağınız hissine kesinlikle kapıldım ben şu anda.
Olabilir. Niye olmasın?
Sahil'i de çok iyi tanıdığım için, seni de bildiğim için ve çok yakışır.
<laughs> Evet.
Özellikle Amerika'da inanılmaz bir müthiş bir restoran olur.
Tabii. Doğru. İyi bir fikir aslında. Olabilir. Doğru.
İnşallah açarsınız.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Seneye yaz görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.
Karaca Hatır, Kenan Erçetingöz'le Yüz Yüze'yi sundu.